Merhaba arkadaşlar. Bu derste İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri dersinin 4. ünitesini işleyeceğiz. Ünitemizin adı Uluslararası Düzeyde İnsan Haklarının Korunması. Birleşmiş Milletler Çerçevesinde İnsan Haklarının Korunması Sistemleri. Bu ünitede Birleşmiş Milletler'in kuruluşunu, Birleşmiş Milletler Şartında insan haklarının ele alınış biçimini, İnsan Hakları Komisyonu'nun kuruluşu ve faaliyetlerini, Birleşmiş Milletler zemininde insan haklarını koruyucu sözleşmeler düzenini anlatacağız. Birleşmiş Milletler'in kuruluşu. Özellikle 1930'lu yıllar Almanya başta olmak üzere Avrupa'da otoriter ve totaliter diktatörlüklerin yükselişine sahne olmuştur. Bu bağlamda milyonlarca insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı ile sonuçlanan bu süreç ağır insan hakları ihlallerine sahne olmuştur. İnsanlığa karşı işlenen suçların zirve noktasını ise Yahudi soykırımı teşkil etmektedir. Bu acı tecrübelerden alınan derslerin ilk somut sonucu, barışı ve insan haklarını daha etkin bir şekilde koruyacağı düşünülen Birleşmiş Milletler'in kurulmasıdır. Gerçekten de İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması, Milletler Cemiyeti'nin barışı korumada başarısız ve etkisiz kaldığının açık bir göstergesi olmuştur. Bu doğrultuda da Birleşmiş Milletler, İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği yıkımların ardından barışı ve insanlığın temel değerlerini uluslararası düzeyde korumak maksadıyla kurulmuştur. Birleşmiş Milletler, 1945'te Milletler Cemiyeti'nin yerini almıştır ve kurucu belgesi Birleşmiş Milletler Şartı'dır. Yine aynı örgüt, yani Birleşmiş Milletler, 1948'de İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'ni ilan ederek insan haklarını güvence altına alma arayışlarının bir diğer somut ürününü oluşturmuştur. Bu yöndeki çabalar söz konusu ilk ürünlerden sonra da hız kesmemiş ve gerek Birleşmiş Milletler zemininde gerekse diğer uluslararası örgütler bünyesinde insan haklarını konu alan önemli belgeler ortaya çıkmıştır. Birleşmiş Milletler Şartı'nda insan haklarını koruyan normlar. Giriş bölümünde temel insan haklarına bağlılık vurgulanmış, aynı zamanda örgütün amaçlarını belirten 1. maddenin 3. fıkrasında ırk, cinsiyet, dil veya din ayrımı yapılmaksızın herkes için eşit insan hakları ve temel özgürlüklere saygının teşvik edilmesi ve cesaretlendirilmesi hususunda uluslararası işbirliğinin gerçekleştirilmesi şeklinde bir amaca yer verilmiştir. 55. maddede de Birleşmiş Milletler'in ırk, cinsiyet, dil veya din ayrımı yapılmaksızın herkesin insan haklarına ve temel özgürlüklerine evrensel saygı ve riayeti teşvik edeceği hükme bağlanmıştır. 13. madde Genel Kurulu, insan hakları üzerinde çalışmalar yapmak ve öneriler geliştirmekle, 68. madde ise Ekonomik ve Sosyal Konseyi, ekonomik, sosyal alanlarda ve insan haklarının teşviki amacıyla komisyonlar kurmakla görevlendirilmiştir. Birleşmiş Milletler Şartı zemininde insan haklarını koruma mekanizmalarının gelişimi, İnsan Hakları Komisyonu'nun kuruluşu ve faaliyetleri.
Kuruluşunu takiben Birleşmiş Milletler'in önüne çıkan acil işlerden biri evrensel bir insan hakları bildirisinin kaleme alınması olmuştur. Bu görevin üstesinden gelmek üzere Ekonomik ve Sosyal Konsey'in bir insan hakları komisyonu oluşturması önerisi gündeme gelmiştir. Bu mahiyette bir komisyonun oluşturulmasının Ekonomik ve Sosyal Konsey'den beklenmesinin Birleşmiş Milletler şartına dayanan hukuki bir zeminin olduğunu belirtmek gerekir. Bu bağlamda Genel Kurul'un söz konusu öneriyi 12 Şubat 1946 uygun bulmasını takiben Ekonomik ve Sosyal Konsey 9 üyeden oluşan İnsan Hakları Komisyonu'nu kurmuştur. Sonradan üyeliklerine hükümet temsilcilerinin getirilmesi esasını benimsendiği komisyonun üye sayısı zamanla artmış, 1992'de 53'e ulaşmıştır. 10 Aralık 1948'de kabul edilecek olan İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'ni yazmak grubun ilk işleri arasındadır. Gerek kurucu sözleşmesinde, gerekse takip eden yıllarda ürettiği belgelerde insan haklarına yaptığı yoğun vurgu Birleşmiş Milletler Örgütü'nü insan haklarının korunması bakımından geniş yığınlar nezdinde bir umut haline getirmiştir. Örneğin 1947-57 aralığında 65 bin civarında gerek hükümet dışı örgütlerden gelen gerekse bireylerden gelen şikayet mektubu Birleşmiş Milletler'e ulaşmıştır. Durum bu olmakla birlikte İnsan Hakları Komisyonu, insan hakları şikayetlerini inceleme yetkisinin olmadığını ifade etmiş, bu tutum 1947 ve 1959 tarihli kararlarıyla Ekonomik ve Sosyal Konsey tarafından da onay görmüştür. Başka bir anlatımda Birleşmiş Milletler organları insan haklarını konu alan şikayetleri inceleme yetkilerinin olmadığı şeklinde bir çizgiyi benimsemiştir. Ne var ki bu yaklaşım şekli 1965 sonrası dönemde değişmeye ve yerini insan hakları şikayetlerini dikkate almaya yönelik usuller geliştirmeye çalışan bir tutuma bırakmıştır. İnsan Hakları Komisyonu 1503 usulü. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1966 tarihli 2144 sayılı kararıyla Ekonomik ve Sosyal Konsey'e, İnsan Hakları Komisyonu'na insan hakları ihlallerini durdurmak için yolların ve araçların geliştirilmesi suretiyle Birleşmiş Milletler'in konuya ilişkin kapasitesinin gelişmeye yönelik yollar ve araçlar üzerinde acil bir değerlendirme yapma çağrısında bulunmuştur. Bu doğrultuda İnsan Hakları Komisyonu, varsa büyük insan hakları ihlallerinin süreklilik gösterdiği durumları teşhir etmek üzere hükümetlerin cevaplarıyla birlikte insan hakları şikayetlerini inceleme yetkisinin olması gerektiğine dair bir öneride bulunmuştur. Komisyonun bu önerisi doğrultusunda Ekonomik ve Sosyal Konsey 1970 tarihli ve 1503 sayılı kararıyla İnsan Hakları Komisyonu'nu bu işlevi yerine getirmek üzere yetkilendirmiştir. Mekanizmanın 1503 usulü olarak anılma nedeni de konseyin söz konusu yetkilendirme kararının 1503 sayısını taşıyor olmasıdır. İnsan Hakları Komisyonu 1503 usulünü işler hale getirmek için ayrımcılığın önlenmesi ve azınlıkların korunması Alt Komisyonu 1947'de kurulmuş olan bu alt komisyon 1999'dan sonra İnsan Haklarının Teşvik Edilmesi ve Korunması Alt Komisyonu olarak alınacaktır. Yani söz konusu komisyonun merkezi bir rol üstlendiği bir işleyiş öngörmüştür. 1503 usulü çerçevesinde alt komisyonun bünyesinden çıkan bir çalışma grubu konuyu alt komisyonun bütününün önüne götürmeden önce şikayetleri kabul edebilirlik koşulları bakımından inceleyecektir. 1503 usulü her başvuruyu değil, sadece süreklilik arz eden büyük insan hakları ihlallerini konu alan başvuruları kapsamaktadır. Bu katı ölçütten dolayı Tekil nitelik gösteren bireysel insan hakları şikayetleri reddedilmektedir. Çalışma grubunun incelemesinden geçen şikayetler alt komisyon tarafından yeniden gözden geçirilir. Alt komisyon incelemesinden konunun İnsan Hakları Komisyonu önüne götürülmesi veya şikayet hakkında herhangi bir şey yapılmaması şeklindeki iki sonuçtan biri doğar. İnsan Hakları Komisyonu konu kendisine intikal ettirildiğinde şu yollardan birini takip edecek. 1. Olayı değerlendirmekten vazgeçebilir. 2. Konunun 1235 usulü çerçevesinde ele alınmasına karar verebilir. 3. İlgili devletin rızası olmak koşuluyla dostane çözüm sağlayacak geçici yani ad hoc bir komite oluşturabilir. 4. İlgili devletten daha fazla bilgi istemek veya durumu değerlendirmek kapsamında tutmak üzere bağımsız bir uzmanın veya özel bir raportörün atanmasına karar verebilir. 1503 usulünün önemli bir özelliği iletişim ve inceleme süreçlerinde gizliliğin esas olmasıdır. Bununla birlikte komisyonun Ekonomik ve Sosyal Konsey için hazırlayacağı ve konuya ilişkin değerlendirmelerini içeren nihai rapor bu gizlilik esasının dışındadır. Gizliliğin esas olması, sürecin yavaş ve hantal olması gibi hususlarla haklı olarak eleştirilmişse de 1503 usulünde esas amacın ilgili devlet üzerine siyasal baskı uygulamak olduğu ve bu yüzden de söz konusu özelliklerin bu amacın gerçekleştirilmesine daha uygun olduğu da savunulmuştur. Gerçekten de vurgulamak gerekir ki 1503 usulünün sonucunda ilgili devleti bağlayıcı bir yargısal karar çıkmaz. Bu usulde insan hakları ihlallerinin son bulması yargısal bir karardan değil, uzun ve gizli bir süreç içinde Birleşmiş Milletler organlarının ilgili ülkelere yapacağı siyasi baskıdan beklenmektedir. İnsan Hakları Komisyonu 1235 usulü. Ekonomik ve Sosyal Konsey 1967 tarihli ve 1235 sayılı kararıyla İnsan Hakları Komisyonu'na ve Ayrımcılığın Önlenmesi ve Azınlıkların Korunması Alt Komisyonu'na büyük çapta insan hakları ihlallerini tetkik etme yetkisi vermiştir. 1503 usulünün tersine gizliliğin değil açıklığın esas olduğu bu sistem bir özel çalışma grubunun veya özel raportörün yerinde incelemeler yapmasını ve yerinde toplanan bilgiler doğrultusunda konuya dair düzenli değerlendirmeler yapılmasını temel almaktadır. Bu mekanizmayı bir üye devlet veya devletler grubu veyahut da alt komisyon harekete geçirebilmektedir. Örneğin 1235 usulünün işletildiği ilk örnek Şili'de 1973'te gerçekleştirilen hükümet darbesini takiben görülen büyük çaplı insan hakları ihlallerine ilişkin olmuştur. 1974'te alt komisyonun Şili'deki sistematik işkence ve kötü muamele uygulamalarının ayrıntılı bir şekilde soruşturulması talebi üzerine İnsan Hakları Komisyonu 1975 yılında geçici bir çalışma grubu görevlendirmiştir. Şili hükümetinin grubun yerinde incelemesini yapmasını engelleyici tutumu üzerine çalışma grubunun ilk ziyareti ancak 1978'de gerçekleşebilmiştir. Çalışma grubu, hükümet yetkilileriyle kiliseler ve özel örgütlerin temsilcileriyle görüşmeler yapmış, keza hapishaneleri ziyaret ederek tutuklu ve hükümlülerle de mülakatlar gerçekleştirmiştir. Çalışma grubu, söz konusu verilere dayandırdığı raporlarını Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na ve İnsan Hakları Komisyonu'na sunmuştur. 1979 yılında ise İnsan Hakları Komisyonu bu kez özel bir raportör görevlendirmiştir. Özel raportör yıllık raporlarını Genel Kurul ve Komisyona sunmayı sürdürmüştür.
Görüldüğü gibi 1503 usulünde olduğu gibi 1235 usulünde de süreç sonunda ilgili devlet üzerinde zorlayıcı bir etki yaratacak bağlayıcı bir karara varılması şeklinde bir sonuç söz konusu değildir. Burada da konuyu uluslararasılaştırarak ilgili devlet üzerinde manevi etki yaratmak suretiyle büyük çaplı sistematik insan hakları ihlallerinin son bulmasını sağlama yoluna gidilmektedir. İnsan Hakları Yüksek Komiserliği. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Aralık 1993'te 48'e 141 sayılı kararıyla Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Kurumu'nu oluşturmuştur. Söz konusu karara göre Yüksek Komiserin sorumlulukları herkesin medeni, siyasal, ekonomik, kültürel ve sosyal haklardan, ayrıca azınlık mensuplarının azınlık haklarından etkili biçimde yararlanmasını teşvik ve himaye etmek, Birleşmiş Milletler bünyesinde ve dışında insan hakları faaliyetlerini koordine etmek, Birleşmiş Milletler organlarının kendisine tevdi ettiği görevleri yerine getirmek ve tavsiyelerde bulunmak şeklinde özetlenebilir. Yüksek Komiser, insan haklarının etkili biçimde gerçekleşmesi için hükümetlerle doğrudan diyalog kurma görev ve yetkisiyle de donatılmıştır. 2006 sonrası dönem ve insan hakları organlarında yeniden yapılandırma. 2006 yılı İnsan Hakları Komisyonu ve daha önce adı Ayrımcılığın Önlenmesi ve Azınlıkların Korunması Alt Komisyonu olup da 1999'dan itibaren İnsan Haklarının Teşvik Edilmesi ve Korunması Alt Komisyonu adını almış olan organın akıbetini ilgilendiren, bunun yanı sıra hukuksal olarak BM şartı zeminine dayandırılan yeni denetim mekanizmalarını geliştiren bir dizi önemli kararın alındığı bir tarihsel eşik olmuştur. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 15 Mart 2006 tarihli 60'a 251 sayılı kararıyla İnsan Hakları Konseyi'ni kurmuştur. İnsan Hakları Komisyonu'nun yerini alan konsey, Genel Kurul'un belirleyeceği 47 üye devletin temsilcisinden oluşmaktadır. Öte yandan <clears throat> İnsan Hakları Konseyi'nin 5'e 1 sayılı kararıyla 18 uzmandan oluşan İnsan Hakları Konseyi Danışma Komitesi kurulmuştur. Danışma Komitesi de İnsan Haklarının Teşvik Edilmesi ve Korunması Alt Komisyonu'nun yerini almıştır. Söz konusu yeni kurumların halefi oldukları kurumlarla aynı işlevleri üstlendikleri söylenebilecektir. Nitekim İnsan Hakları Konseyi Haziran 2007'de aldığı bir kararla 1503 ve 1235 usullerini sürdürme kararı almıştır. Öte yandan 2006 sonrası döneme ilişkin önemli bir yeniliğin gerçekleştirildiği de belirtilmelidir. İnsan Hakları Konseyi'ni kuran 2006 tarihli ve 60'a 251 sayılı karar aynı zamanda yeni bir denetim mekanizması yaratmıştır. Evrensel Dönemsel Değerlendirme adlı bu sisteme göre Birleşmiş Milletler üyesi devletler, ülkelerindeki insan haklarına ilişkin durumların iyileştirilmesi ve insan haklarına ilişkin yükümlülüklerin yerine getirilmesine dair neler yaptıklarını her 4 yılda bir sunacakları raporlarında anlatacaklardır. Raporlar İnsan Hakları Konseyi tarafından değerlendirilecektir. Birleşmiş Milletler Sözleşmeleri zemininde insan haklarının korunması, Medeni ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi. Birleşmiş Milletler, İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin ilanıyla yetinmemiş ve insan haklarını konu alan bir sözleşme şeklinde formüle edilmiş bir belgenin hazırlanmasına karar vermiştir. Uzun tartışmalardan sonra 1952 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu klasik haklar ile sosyal hakları ayrı ayrı düzenleme ve dolayısıyla iki ayrı sözleşme hazırlama kararına varmıştır. Çalışmalar 1966 yılında sonuçlanmış ve ortaya iki sözleşmeler olarak da anılan iki ayrı sözleşme ortaya çıkmıştır.
Bunlardan Medeni ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi klasik hakları, Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi ise sosyal hakları düzenlemiştir. Gerekli imza ve onay süreçlerinden sonra iki sözleşme de 1976 yılında yürürlüğe girmiştir. Medeni ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin kurduğu İnsan Hakları Komitesi'ne bireysel başvuru hakkı tanıyan Ek 1 nolu seçimlik protokol de sözleşme ile aynı yıl yürürlük kazanmış, ölüm cezasını kaldırmayı amaçlayan Ek 2 nolu seçimlik protokol ise 1989'da kabul edilmiş ve 1991'de yürürlük kazanmıştır. Medeni ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin tanıdığı haklar şunlardır. Halkların kendi kaderlerinin tayin hakkı madde 1, yaşam hakkı madde 6, işkence ve kötü muamele yasağı madde 7, kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı madde 9, tutukluların insani muamele görme hakkı madde 10, bir sözleşme yükümlülüğünden dolayı özgürlüğünden yoksun bırakılmama madde 11, seyahat ve oturacağı yeri seçme hakkı madde 12, yabancıların keyfi biçimde sınır dışı edilememesi madde 13, adil yargılanma hakkı madde 14, suç ve cezaların geriye yürümezliği madde 15, hukuksal bir kişilik olarak tanınma hakkı madde 16, özel yaşam hakkı madde 17, düşünce, vicdan ve din özgürlüğü madde 18, bilgi edinme hakkı ve ifade özgürlüğü madde 19, savaş propagandası ve nefret söylemi yasağı madde 20, barışçıl toplanma özgürlüğü madde Örgütlenme özgürlüğü madde 22, evlenme ve aile kurma hakkı madde 23, çocuk hakları madde 24, siyasal haklar madde 25, yasa önünde eşitlik madde 26, Sözleşmenin öngördüğü İnsan Hakları Komitesi Merkezi Denetim Sistemi. Bu sistem Medeni ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin 28. maddesiyle öngörülmüştür. Bu bağlamda İnsan Hakları Komitesi'nin yürüteceği bir denetim mekanizması getirilmiştir. Sözleşme üç yönlü bir denetim mekanizması barındırmaktadır. 1. Sözleşmedeki haklara işlerlik kazandırmak üzere alınan önlemlerin bir rapor şeklinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri eliyle İnsan Hakları Komitesi'ne sunulması. Madde 40. İlgili iki devletin de İnsan Hakları Komitesi'nin konuya ilişkin yetkisini tanımış olmaları koşuluyla bir taraf devletin diğer bir taraf devleti sözleşme yükümlülüklerini yerine getirmediği gerekçesiyle komiteye şikayet etmesi. Madde 41. Yani devlet başvurusu. Bireysel başvuru hakkını düzenleyen ek protokolün ilgili devlet tarafından kabul edilip onaylanması koşuluyla kişilerin sözleşmeyle tanınan haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle her bir taraf devlet hakkında komiteye başvurmasından doğan bireysel başvuru. Birinci seçimlik protokol madde 1. Ne var ki komitenin raporların sunumu ve başvuru durumlarında yetkisi çok sınırlıdır ve yargısal bir işlevin ifasına yönelik olduğunu söylemek zordur.
Komite, raporlar karşısında taraf devletlere kendi değerlendirmelerini ve uygun gördüğü genel görüşleri iletecektir. Devlet başvurularında ise arabulucu bir kurum olarak çalışacak, dostane çözümün sağlanması halinde olayların ve varılan sonuçların kısaca belirtilmesiyle, aksi durumda ise salt olayların kısaca belirtilmesiyle yetinecektir. Benzer şekilde bireysel başvurularda da gerekli yazışmaların ve incelemelerin ardından görüşlerini ilgili devlete ve başvurucu bireye yollayacaktır. Görüldüğü gibi komite, mahkeme veya yargısal bir merci olarak yapılandırılmamıştır. Dolayısıyla ihtilafları etkin biçimde çözüme bağlayacak, ilgililere yaptırım uygulayabilecek kudretten yoksundur. Bununla birlikte başvuruların kabul edilip işin esasına girildiği durumlarda komitenin nihai değerlendirmesinde şikayete konu ilgili hakkın ihlal edilip edilmediğine dair görüşünü açıkladığı belirtilmelidir. Birleşmiş Milletler'in aşağıda yer verilecek diğer insan hakları temalı komitelerinin başvurular karşısında yetki ve imkanlarının İnsan Hakları Komitesi ile benzer nitelikte olduğunu da belirtmek gerekir. Birleşmiş Milletler'in diğer sözleşme temelli denetim organları. Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi. Ekonomik ve Sosyal Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin benimsediği denetim sistemi, sözleşmeye taraf devletlerin sözleşme yükümlülüklerinin gereklerini yerine getirmek üzere neler yaptıklarını anlatıldığı düzenli raporlarını Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri eliyle Ekonomik ve Sosyal Konsey'e sunmasından ibarettir. Bununla birlikte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 10 Aralık 2008'de Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi sistemine bireysel başvuru, yani şikayet mekanizmasını getiren bir seçimlik ek protokol kabul etmiştir. Söz konusu ek protokol 2009'da imzaya açılmıştır. Öte yandan komite, Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi hükümlerine açıklık getirmek üzere genel yorumlarda da bulunmaktadır. Irk Ayrımcılığının Kaldırılması Komitesi. Bağımsız uzmanlardan oluşan komite, kendisini kuran sözleşmeye taraf devletlerin sözleşme yükümlülükleriyle ilgili durumlarını içeren düzenli raporlarını incelemekte ve görüş ve önerilerini ilgili devlete bildirmektedir. Rapor sisteminin yanı sıra erken uyarı usulü, devlet başvurusu ve bireysel başvuru da adı geçen sözleşmenin tanıdığı ve komitenin görevli olduğu denetim yollarıdır. Erken uyarı sistemi sözleşmenin büyük çapta ihlal edilmekte olduğu ve dolayısıyla acil müdahale gerektiren durumlar için öngörülmüş bir mekanizmadır. Kadınlara Karşı Ayrımcılığın Kaldırılması Komitesi. Bağımsız uzmanlardan oluşan bir denetim organıdır. Kendisini kuran sözleşmeye taraf olan devletler, sözleşme yükümlülüklerine ilişkin durumlarını açıklayan düzenli raporları komiteye sunmakla yükümlüdür. Öte yandan ilgili devletin sözleşmeye ek seçimlik protokole taraf olması koşuluyla bu devlet aleyhine bireysel başvuruda bulunma imkanı da vardır. Ek seçimlik protokol, komiteye ağır ve sistematik hak ihlallerinin yaşandığı durumlarda söz konusu ülkede soruşturma başlatma yetkisi de vermektedir. İşkenceye Karşı Komite. İlgili sözleşmenin öngördüğü denetim sistemini gerçekleştiren 10 bağımsız uzmandan oluşan bir organdır. Söz konusu sözleşmeye taraf devletler sözleşme yükümlülüklerinin gereklerini nasıl yerine getirdiklerini gösteren düzenli raporları komiteye sunmakla yükümlüdür. Komite her rapor hakkında değerlendirme ve tavsiyelerini ilgili devlete iletir. Komitenin rapor sisteminin yanı sıra bireysel başvurular ile devlet başvurularını inceleme ve soruşturma yapma görev ve yetkileriyle donatılmıştır.
İşkencenin Önlenmesi Alt Komitesi. Bu komite, ihlalleri önlemeye yönelik operasyonel bir işleve donatılmış olmak bakımından diğer BM komitelerinden ayrılmaktadır. Alt komite, polis merkezlerini, askeri ve sivil cezaevlerini, tutuk evlerini, akıl hastanelerini ve sosyal bakım kurumlarını ziyaret etme yetkisine sahiptir. Özgürlüğünden yoksun konumdaki kişilerle birebir görüşmeler yapma, konu hakkında bilgisine başvurmanın uygun görüldüğü resmi veya gayri resmi kişi ve kurumlarla temas kurma, komitenin yetkisi dahilindedir. Uygun görüldüğü resmi veya gayri resmi kişi ve kurumlarla temas kurmak komitenin yetkisi dahilindedir. Komite, ülke ziyaretlerinden sonra tavsiye ve gözlemlerini içeren gizli bir raporu ilgili devlete sunar. Şayet ilgili devlet işbirliğine yanaşmaz veya alt komitenin tavsiyeleri doğrultusunda ileri adımlar atmaktan imtina ederse, alt komite, işkenceye karşı komiteden konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmasını veya söz konusu raporu yayımlamasını isteyebilir. Öte yandan alt komiteyi kuran seçimlik ek protokole göre taraf devletlerin her biri ulusal önleme mekanizmaları adıyla anılan bağımsız bir ulusal organ kurmakla yükümlüdür. Alt komitenin diğer bir görevi de bu ulusal önleme merkezlerine danışmanlık yapmak ve onlara işlerinde yardımcı olmaktır. Çocuk Hakları Komitesi. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin bağımsız uzmanlardan oluşan denetim organıdır. Komite, söz konusu sözleşmenin ve bu sözleşmeye ek iki protokolün, yani çocukların silahlı çatışmaya sokulması hakkındaki protokol ile çocuk satışı, çocuk fuhuşu ve çocuk pornografisi hakkındaki protokol, hükümlerine ilişkin uygulamayı denetler. Sözleşmeye ve protokollere taraf devletler, yükümlülüklerinin gereklerini nasıl yerine getirdiklerine dair düzenli raporlarını komiteye sunar. Komite değerlendirmelerini ve tavsiyelerini ilgili devlete iletir. Keza komite söz konusu hükümlerini açıklayıcı mahiyette genel yorumlarda da bulunur. Göçmen İşçiler Komitesi. İlgili sözleşmeye bağlı olarak bağımsız uzmanlardan oluşan denetim organıdır. Komite taraf devletlerin sözleşme yükümlülüklerinin gereklerini nasıl yerine getirdiklerini gösterdikleri düzenli raporları inceler ve değerlendirme ve tavsiyelerini ilgili devlete iletir. Adı geçen sözleşme 70. maddesiyle bireysel başvuru mekanizmasını da öngörmüştür. Bununla birlikte bu mekanizmanın işler hale gelmesi en az 10 taraf devletin bu mekanizmayı tanıma beyanında bulunmasına bağlıdır. Henüz yeterli sayıya ulaşılamamıştır. Komite sözleşme hükümlerini açıklayıcı mahiyette genel yorumlarda da bulunabilmektedir. Engelli Kişilerin Hakları Komitesi. Engelli Kişilerin Hakları Komitesi, Engelli Kişilerin Hakları Sözleşmesi'nin bağımsız uzmanlardan oluşan bir denetim organıdır. Adı geçen sözleşmeye taraf devletler, komiteye sözleşmedeki hakların ülkelerinde nasıl gerçekleştirildiğini anlatan düzenli raporlar sunmakla yükümlüdür. Komite bu raporları inceler ve ilgili devletlere değerlendirme ve tavsiyelerini iletir. 2008'de yürürlüğe giren seçimlik ek protokol, komiteye bireysel başvuruları inceleme yetkisini de getirmiştir. Zorla kaybettirilmeye dair komite. Bütün kişilerin zorla kaybettirilmeden korunması Uluslararası Sözleşmesi'nin uygulanışını denetleyen ve bağımsız uzmanlardan oluşan organdır. Adı geçen sözleşme, zorla kaybettirilmeyi, devlet görevlileri tarafından veya devletin yetkilendirildiği, desteklediği, zımnen rıza gösterdiği kişiler veya kişi gruplarınca bir kişinin özgürlüğünden mahrum bırakılması ve bu durumun inkar edilmesi veyahut da kaybolan kişinin akıbetinin ve nerede olduğunun gizlenmesi şeklinde tanımlamıştır. Aynı sözleşme 5. maddesi, zorla kaybettirmenin yaygın ve sistematik bir şekilde gerçekleştirmesini insanlığa karşı suç olarak nitelemiştir.
Sözleşmeye taraf devletler, sözleşme yükümlülüklerini nasıl yerine getirdiklerine dair düzenli raporlarını komiteye sunarlar. Komite, görüş ve tavsiyelerini ilgili devlete iletir. Öte yandan sözleşmenin 31. maddesine göre sözleşmeye taraf bir devlet, sözleşmeyi onaylarken veya daha sonraki bir tarihte komitenin bireysel başvuruları kabul etme veya değerlendirme yetkisini tanıyabilir. Başka bir ifadeyle rapor sistemine ilaveten ilgili devletin kabul etme beyanına bağlı olarak ihlal iddiaları ile ilgili bir bireysel başvuru